Selamlar herkese. Şimdi e, çok sorulan sorulardan hocam Bitcoin, Bitcoin ne olacak, ne bitecek, fiyat nereye gidecek, kısa bir analizini yapar mısınız diye çok soru geliyor. Hemen şöyleden göz ucundan ne var ne yok ona bakalım, analizini yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, fiyat bizim için şu kısa dönemlik bir range'in içindeydi ve hani ne dedik? Dedik ki altmış beş bin dolardaki likidite alınırsa altmış beş bin doların üstündeki kapanışlar bizi altmış sekiz bin dolar, ondan sonra yetmiş bin dolarlara kadar taşıyabilecektir. Ama ve lakin fiyat ne yaptı? altmış dört bin dolar likiditesini aldı. Ondan sonra elli dokuz bin yüz dolarlara kadar bir düşüş yaşadık. Zaten bu düşüşün sebebi o İsrail-İsrail olayları da buradan patlak vermişti. Şimdi Telegram'da ben zaten hep söylemiştim. altmış üç bin yüzden bir short işlem almıştım. O short'u yaklaşık arkadaşlar altmış bin dolarda kapattım. Bunu X'ten de paylaştım. Açıklamalardaki linkten, Telegram'dan da bakabilirsiniz işlemlerin hepsi için. Şimdi tekrardan ondan sonra işte fiyatın toparlanması aslında altmış bin doların bizim için bir destek bölgesi olduğunu, hani en fazla fiyat düşerse elli yedi bin beş yüz dolar. Yani şu bölgeler bizim için bir ara kanal, yani elli sekiz elli yedi bin dolar arası bir destek bölgesidir. Hani fiyat buralarda tutunması lazım diye birkaç tane e, bağlantı da paylaşmıştım. O bağlantıyla beraber fiyat geldi elli dokuz bin yüz, pardon elli sekiz bin yüz dolardan döndü. Yani şu noktadan döndü. Benim ikinci long post, pardon bir shortum vardı, bir longum vardı. Short'u buradan aldık, şu bölgelerden kapattık. Long'u altmış bin dört yüz dolar civarında aldım. altmış iki bin dolarda kapattım arkadaşlar. Şu bölgelerden kapattım çünkü çok fazla piyasaya güvenemedim. Ee, ne oldu? altmış üç bin altı yüz dolara kadar fiyat geriledi. Ondan sonra tekrardan yeni bir range'in içerisinde fiyat harekette bulundu. Yani burası şu an bir accumulation bölgesi. Scalp bir işlem almıştım. Sadece şu bölgeden işte altmış iki bin sekiz yüz dolar civarı şu bölgeden zaten işaretledim. Stopumu da altmış üç bin sekiz yüz doların orasına attım. Dedim ki bu işlemi altmış bin dolara kadar tutacağım. Ama ve lakin fiyat işte altmış iki bin dolara kadar geriledi. Ee, altmış iki bin sekiz yüzden aldığım short'u bakın arkadaşlar altmış iki bin beş yüzden yarısından kar aldım. Ondan sonra girişlerime stop attım. Daha girişlerden stop olmadım ama bu işlem şu an karlı, bilginiz olsun. Hani akabinde tekrardan yeni bir fiyat hareketi gerçekleşirse, özellikle bugün biliyorsunuz haftalık kapanış var. Hani haftalık kapanış altmış iki bin doların üstünde gelirse, altmış üçlerde falan gelirse Buradaki stratejimi değiştirebilirim. Bilginiz olsun. Zaten bu açıklamaların hepsinde profildeki linkten, Telegram'dan ya da açıklamalardan Telegram'dan paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Akabinde tekrardan fiyat hareketleri şu anlık bizim için arkadaşlar uzun vadede pozitiflik bir hareket devam ediyor ama işte kısa vadede evet düşüşler hala devam edebilir. Özellikle elli yedi bin elli sekiz bin dolar arasındaki şu ara bölgeler bizim için hani yeni bir düşüş bölgesini gösterebilir. Tabii fiyatın yeni range'in içinde bulunduğu trendde de zayıf trendin içinde olduğunu görüyoruz. Ama ve lakin hani eğer e, siz burada uzun vade yatırım yaptıysanız bence uzun vadelik şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. altmış iki bin yedi yüz dolar bölgesi şu anlık bizim için bir direnç bölgesi. S R Flip bir bölge. İşte dirençti, desteğe dönüştü. Destekten direnç oldu. S R Flip noktası diyoruz biz buna. Ama ve lakin dediğim gibi haftalık kapanışlar eğer altmış üç bin doların üstünde gelirse hani fiyat bir nebze de olsa bizi altmış beş bin dolarlara taşıyabilir. Bizim için şu an kritik nokta altmış altı bin dört yüz dolardır. Ee, buraların kırılması lazım ve buralarda hacimli kırılması lazım arkadaşlar. Yani kırılıp işte şuralarda kapanışlar yaparsak yetmiş bin dolarlara doğru taşıyabiliriz fiyatı. Ama genele baktığımız zaman E T F'ler olsun, fiyat hareketleri olsun, haberler olsun çok fazla piyasa hani bugünlerde kendini e, longa göstermiyor da short'a gösteriyor gibi, sadece bazı altcoin'lerde tekrardan long fırsatı veriyor. Akabinde arkadaşlar şu anlık benim için hani kısa vade analiz budur. E, uzun vade geleceksek zaten hedefim yüz bin dolar, herkes biliyor. E, uzun vade için sepette e, çok güzel kar var şu an. Özellikle sepet tarafında sepette çok güzel kar var. Ama e, işte hani gelip derseniz vadeli tarafı ne yapacaksınız? Eğer düşerse elli yedi bin dolar civarında e, uzun bir long işlem alabilirim yetmiş bin dolara kadar. Ama akabinde tekrardan hani dediğim gibi trendin yapısını burada göster görmemiz lazım. Özellikle şu trend kırılımlarını tekrardan görmemiz lazım. Ee, A B D'nin başkanlık seçimleri de yaklaştığı için bence fiyat hareketleri bir müddet de olsa buralarda takılıp ya belirsizliğin bitmesine yirmi gün kaldı. Bence biraz da sabırlı olun, e, temkinli olun. Riskinizi olabildiğince düşürmeye çalışın. Altcoin'lerde de Bitcoin tarafında da. E, A B D'nin başkanlık seçimlerinden sonra arkadaşlar emin olun fiyat hareketleri yerine oturacaktır. X'te bir paylaşım yapmıştım, hiç unutmam. Bakın bunu Telegram'dan da yazdım. Dedim ki her A B D'nin başkanlık seçimlerinden sonra piyasalarda bir rally yaşanmıştır.
O ralliye hep beraber işte piyasada olanlarla beraber göreceğiz. Bakalım rally iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Bunu yaşayacağız. Şu anlık daha fazla ekleyebileceğim bir şey yok. Zamanınızı da çalmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Bu videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Ee, daha yeni videolarda kanala abone olursanız, bildirimleri açarsanız daha yeni videolarda görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Esenlikle kalın.